Selamun Aleyküm tüm hayırseverlerimiz. UHVED İnsani Yardım Derneği olarak Kuzey Gazze'de hayatta kalmaya çalışan kardeşlerimize sıcak yemek dağıtıyoruz. Maalesef Gazze'de birçok aile yemek bulmak için her gün çok zorlanıyorlar ve her gün mücadele ediyorlar. Kıymetli bağışlarımız, sizin yardımlarınız tam zamanında ulaştı. Allah sizden razı olsun, Rabbim sizi korusun ve bu hayırlı yardıma kabul eylesin inşallah. Size tüm Gazze halkı adına teşekkür ediyoruz.
UHVED, Uluslararası Hizmet ve Yardımlaşma Derneği.